Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz hepiniz. Bugün size yirmi altı Ağustos Çarşamba gününden bahsedeceğim. Çarşamba günü boyunca Ay Yay burcunda ilerleyecek ama önce Güneşimiz Başak ve Merkür'ümüz Başak burcunda, onlardan bahsetmek istiyorum. Genel ayın hani kavramı şöyle: iş, hizmet, detay, e, görevler, ev, iş, ofis, aile yaşantımızın, hayatımızın tümünü ilgilendiren konularda biraz daha dikkatli ve araştırmacı yanımız ortada. Ay hangi burca geçerse geçsin bu temalar sabit kalacaktır. Merkür çünkü Başak Burcu'nda çok güçlü çalışıyor. Zihinsel olarak da oldukça aktif ve e, sağlıklı kararlar verebiliriz ki özellikle e, Uranüs on derece Boğa Burcu'nda ve Merkür de on derece Başak Burcu'nda toprak üçgenini e, iki e, bu zihinle ilgili gezegenin toprak üçgenini çalıştır bugünlerde e, zihinsel olarak oldukça aktif, yenilikçi, e, sağlıklı ve kalıcı kararlar ve yeni kararlar verebiliriz. Aniden e, gündemimize gelen konular yönümüzü değiştirmekle e, bizi sınasa da, çünkü Ay Yay burcunda değişken bir burçta ve Merkür de e, değişken bir burçta, Başak Burcu'nda, farklı konulara çekilebiliriz. Hiç ummadığınız bir anda kanalize olduğunuz e, iş, konu her neyse, ilişki veya aniden bir e, farklı yöne sapabiliriz. Böyle de bir etkisi var ancak çılgınca fikirler e, meydana getirebilir. Çünkü açı uyumlu bir açı. E, her ne getirecekse bize e, olumlu şekilde getirecektir. Bunu söylemeliyim. Ve çarşamba günü sabah saatlerinde Ay Merkür karesiyle başlayacağız. Biraz önce demiş olduğum gibi hem e, Yay burcu hem de e, Başak burcu ikisi de değişken burçtur. Bu da sabah saatlerinde ciddi önemli görüşme ya da e, toplantı olabilir, yazışmalar olabilir. Bazı fikirlerimizi beyan etmek olabilir. Burada kararsızlıklar yaşayabiliriz. E, emin olamayabiliriz. Kendimizi ifade etmekte zorlanabiliriz. Çünkü bu Merkür ve Ay'ın sert açılarında duygularla düşünceler arasında çok fazla gelgitler yaşanabilir. Dolayısıyla sağlıklı kararlar ortaya çıkmayabilir. Sabah saatlerinde ciddi konuları e, üzerine çalışmamanızı tavsiye edeceğim. Açı saat on ikilere kadar, öğlen on ikiye kadar geçerli olacak. on iki on üç arasına kadar.
Ve Ay Yay burcunda olduğu için bütün gün seyahatler, farklı kültürler, biraz daha turizmle ilgili konular, mahkemeyle ilgili davalar olabilir. Araştırma, meraklı olmak, farklı kültürlere heves etmek, herhangi bir konuda kendini geliştirmek gibi konulara çekileceğiz. Ayrıca da ticari alanda da bazı girişimler, yeni atılımlar verebilir. Bu alan çünkü ticareti de gösteriyor. Yüksek eğitimle ilgili yeni kavramlar, düşünce kalıpları oluşabilir. Bazı şeylere karar verilebilir. Yüksek eğitimde yine bugünün ana konuları arasında olacak ve saat on iki sıralarında ayın Jüpiter ve Venüs'ün bugün bir karşıtlığı gerçekleşiyor. Jüpiter ve Venüs ikisi de iyicil gezegen. İkisi de öncü burçlarda, Yengeç ve Oğlak burcunda. Bu da iyicil gezegen olmasına rağmen bir karşıtlık söz konusu olduğu için bazı konularda abartılı olabilir. Sevgide, sevgimizi göstermekte, kendimize yüklediğimiz anlamlarda biraz abartılı davranabiliriz. Aile içindeki figürler, kadın figürler özellikle annemiz, sevgilimiz, eşimiz, kız kardeşimiz olabilir. Bunlarla ilgili, bu kişilerle ilgili konularda bazı farklı gelişmeler yaşanabilir. Aynı zamanda para da, iki gezegen de parayı temsil ediyor. Harcamalar, gelir ve gider dengesi burada iyi kontrol edilmeli. Bu karşıtlık çünkü burada bunu kontrol etmekte zorluk da verebilir. Gün boyu hafta sonuna kadar etkili ama özellikle çarşamba günü gün boyu bunlar dikkat çekici şekilde gündemimizde olabilir. Yine Merkür'ün zorlayıcı açıları var. Buna da dikkat edelim. Yani anlayacağınız güzel bir gün. Fakat bizi birazcık değişkenliğinden dolayı kararsızlıklar vereceği için istikrarlı olamayabiliriz gündemimize gelen konularda. Buna da dikkat ederek ilerlersek daha mutlu oluruz. Özellikle kimler dikkat etmeli? Değişken grup burçlar, yay, başak, ikizler ve balık burçları bugün bu bahsetmiş olduğum etkilerden daha fazla etki alabilirler. Ya da bu burçlarda işte yükseleni olan veya herhangi bir kişisel gezegeni olanlar için de aynı şey geçerli sevgili arkadaşlar. Evet, günümüz kısaca böyle geçecek. Yine bir şey söylemek istiyorum. iki Eylül'de Balık burcunun on derecesinde muhteşem bir dolunay geliyor. Ve bir sonraki gün Perşembe günü Neptün ve Venüs'ün harika bir üçgeni gerçekleşiyor. Bu hafta o açımız da etkinleşecek.
Ee, kısaca Neptün-Venüs uyumlu açıları iyilik, uyum, sanat, sevgi, aşk demektir. Ee, bunların en büyüğü demektir. İlham ve verecek bir açıdır. Bunu da buradan şimdiden söylemiş olayım. on dokuz derece e, su grubu burçlar, on dokuz derece öncü burçlar, yine koç, terazi, oğlak ve yengeç burçları bu Neptün ve Venüs'ün e, üçgeninden etki alacak. E, su grubu burçlar ile yine on dokuz derecede varsa eğer, ki bu arada altını şunu da çizmek istiyorum. E, on dokuz derece astrolojide çok önemli bir derecedir. E, ve önümüzde e, yaklaşan balık burcu dolunayı için de yine e, buradan onu da söylemek istiyorum. Çünkü haritayı çalıştım, videoyu da çektim hatta. on dokuz derece terazi ve koç, yani balık burcunda gerçekleşiyor dolunay ama on dokuz derecedeki bu e, terazi ve koç da bu gelecek olan etkilerden, hatta bu Neptün'ün Venüs'te olan etkileşiminden müthiş etki alacaksınız. E, şimdiden söyleyeyim. Aşk kokusu çok geliyor. Yaratıcılık kokusu çok geliyor. E, doğum haritalarınıza bakın. Bu derecelerde yerleşimleriniz varsa e, siz de etki alacaksınız ki özellikle bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumlu balık e, ve Başak burcuysanız hayatınızda önemli bir dokunuş e, söz konusu olacak gibi duruyor. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize dikkat edin. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.